Kaldırdı biraz delik.
Ben şimdi ben şimdi uyuşturucu kaçakçısı olsam, silah kaçakçısı olsam şöyle derim. K K T C'nin gümrüğünde eğer güzel şekilde zula yaparsam zaten sadece tırların yüzde onu tamam e, şey yapılır. Yani yüzde onu kontrol edilir. Ve bir onda dokuz ya geçeceğim ben sınırdan mis gibi bir oran yani bu sana söyleyeyim. Baktığında yani burada bence e, Erhan Bey üzerindeki sorumluluğu atsın diye başka birine topu atmaya çalıştı.
Ay hep aynı hikaye ama.
Ama hep aynı şey yapar. Ya Orhan bir şey şey dedi işte Berovalar işte Dışişleri Bakanlığı ya da işte ben e, nedir e, Ekonomi Bakanlığı'nda top gibisinden laf etti. Sonra tepki gelince anlamıyor bazı gazeteciler falan dedi. Ya kusura bakma ama sen kendi devletinin sırrını açıklamasın burada. Sen diyorsun ki bizim gümrüğümüzdeki e, X-ray cihazlarında sadece yüzde on tırları kontrol edebiliriz. E tamam, tırları zulalasınlar o zaman. Kaçakçılar getirsinler memlekete. Bu kadar basit.
O böyle kapatsın gözünü, ellerinde tutsun. Burası normal bir ülke değil, burası normal bir ülke değil desin. Çünkü burası normal bir ülke, bir dünya ülkesi değil. Burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. iki yüz tane araba geçiyorsa iki yüzü de X-ray'den geçecek. Bu kadar. Ya senin ülkende tetikçiler var.
Geçemez misin işte?
Senin ülken uyuşturucu ticaretinin yapıldığı yerlerden bir tanesi olarak lanse edildi. Kara para konuşuldu, sanal bet konuşuluyor. Trafik kazasında elli kişi öldü Sayın Arıklı bu yıl. Hiçbir şey konuşmasak bu sizin en büyük başarısızlığınız olur.
Sakin, sakin ol. Sakin.